Herkese selamlar. Bugün Uzaylı Dosyası serimizden Ditto ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca diğer uzaylı dosyalarını da izlemek için kanalıma göz atabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim.
Senin derdin ne yeni Omnitrix? Beni bir türlü istediğim uzaylılara dönüştürmüyordun. Şimdi gidip kendini eski bir görünüme mi dönüştürdün yoksa?
Yine ben.
Dostum, çalışıyor olsan çok iyi olur.
Ditto mu? Vay canına. Ditto'yu kullanmayalı çok oldu.
Biraz hava çatışmasına ne dersin dostum? Pul kanat olma zamanı.
Başka bir uzaylı mı? Pekala. Bakalım ne yapabileceksin.
Bu saçma oyunu oynayacağım. Ama sonunda biri gelip beni kurtarsın diye dua edeceksin.
Zaten seçme şansınız yok Bay Tennyson. Avımız başlıyor şimdi.
Ben hazırım.
Ha, bol şans.
Hepimizi kovalar.
Aynı anda.
Her zamanki sorumuz ile başlayalım. Ditto deyince sizin aklınıza ilk ne geliyor? Benim aklıma hiçbir şey gelmiyor. Eğer sizin aklınıza bir şey geliyorsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ditto uzaylısını biraz tanıyalım. Ditto, Omnitrix'in Hathor gezegeninden bir Splixon DNA örneğidir. Bu arada arkadaşlar Ditto, Waybig'le beraber benim en sevdiğim uzaylıdır. Ama benim en sevdiğim klasik serisindeki Ditto'dur. Omniverse'de benim o kadar hoşuma gitmedi. Tabii ki kişinin kendi tercihi. Siz de favori görünümünüzü yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi de Ditto'nun güçlerine bakalım. Ditto ikili bölünme yoluyla sınırsız olarak kendini klonlama yeteneğine sahiptir. 10 yaşında bu yeteneğin uygulanması aslında ikiye bölünmek gibiydi. 16 yaşına geldiğinde artık hızlı bir şekilde bölünebileceği ve yeniden birleşebileceği Eko Eko'ya benzer. Her bir Ditto diğerlerinin ne yapmaları istediğine bakılmaksızın bağımsız olarak çalışır ve her klon diğerlerinden ayırt edilemez. Bu Ditto'nun aynı anda birden fazla görevi yapmasına veya geniş bir alanı kapsamasına izin verir. Bunun bir örneği Ditto'nun kendisini düz bir çizgide klonlayarak ve böylece bir Dittolar zinciri oluşturarak geniş bir mesafeye ulaşmasını sağlamasıdır. Ditto'nun klonları yeterli güçle yeniden birleştirilebilir. Ditto'nun vücudundaki genişletilmiş duysal düğümler tüm klonlarını birbirine bağlayan duysal ağa yardımcı olur. Bu duysal ağ, klonların ağrı gibi duyuları ve fiziksel duyuları paylaşmasına izin verir. Ditto bir insandan daha esnektir ve su altında nefes alabilir. Ayrıca oldukça çeviktir ve yere gömülebilir. Bir köstebek gibi de dışarı çıkabilir.
Birden fazla klon taşıyacak kadar güçlüdür. Ditto da çok hızlı koşabilir. Ditto boyutuna göre şaşırtıcı derecede yükseğe zıplayabilir. Şimdi de Ditto'nun zayıf yönlerine bakalım. Ditto'nun klonları birbirlerini takip etmek için bağlantı paylaşır. Bir Ditto zarar görürse diğerleri aynı acıyı hisseder ve bir Ditto öldürülürse diğerleri otomatik olarak öldürülür. Aynı zamanda bir klon ordusu oluşturma yeteneğini de ortadan kaldırır. Her bir Ditto'nun yalnızca küçük bir insan çocuğunun erişimine sahip olması nedeniyle bu daha büyük, daha güçlü bir düşmanla karşı karşıya kaldığında onu dezavantajlı duruma sokar. Normalde Ditto rakibini saf sayı gücüyle ezerek telafi eder. Dittolar bir plan üzerinde anlaşamazsa aralarında bir tartışma çıkabilir. Dittolar birbirlerinden çok uzaksa tüm kopyalar birbirine yeterince yakın olana kadar Ben'e geri dönemez. Görünüşe göre bu birleşme işlemi Omnitrix'ten normalden daha fazla güç gerektiriyor. Ditto soğuk havaya karşı dayanıklı değildir. Su dolu bir kapta esir tutulurken Doktor Animo tarafından bir elektrik direğiyle işkence gördüğünde olduğu gibi sudayken elektrikten zarar görebilir. Ditto, Corruptras aracılığıyla Vladatlar tarafından da kontrol edilebilir. Bununla birlikte her biri bağımsız olduğu için tüm Ditto klonlarını kontrol edemez. Dahası Corruptras klonların arasında kopyalanmaz. Ditto'nun aynı zamanda Panonsian adlı doğal avcısı bulunmaktadır. Şimdi de Ditto'nun farklı özelliklerine bakalım. Ditto kelimesi Ditto'nun kendi kendini kopyalama yeteneğine atıfta bulunarak yine aynı şey anlamına gelen bir kelimedir. Ben'in Extranet'teki hayran sitelerine göre Ditto onun en sevimli uzaylısıdır. Ben Omnitrix'e Scourge takılı olarak Ditto kullanacak olsaydı sadece orijinal Ditto'da Scourge oluşurdu. Eğer tüm klonlar Scourge'ün gücünü kullanmak zorunda olsaydı bir araya toplanmış halde kalmaları gerekirdi. Şimdi de Ditto'nun gözüktüğü bölümlere bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.